Anne, börek harika olmuş. Ellerine sağlık.
Kabak böreği.
Kabak, bal kabağı böreği gayet güzel kızarmış.
Bal kabağı. Heh. Azıcık daha kızarsın.
Evet, şerbetli olacağı için fazla pişiriyoruz böreği.
Şerbetini şimdi. Tabii şimdi şerbetini koyayım.
Şimdi şerbetini yapacak.
Ver oradan bir bardak bana.
Tamam. Hı. Bu böreğin şerbeti. 2,5 bardak şeker.
Heh, 2,5 bardak şeker.
Suyu da öyle.
Suyu da göz kararına.
Suyunu ölçmemiş annem. O su ölçüsünü veremeyeceğiz. <laughs>
Bir bardak yeter.
He? 1-1,5 bardak vardı fazla bile anne. 2 bardak su var burada.
Var var.
2 bardak su, 2,5 bardak da şeker. Ocağın altı.
Yaptım.
Evet. Bal kabağı böreğimizin şerbetini veriyoruz. Biraz fazla kızarttı annem böreği.
Suyunu çeksin diye.
Şerbet verdiğinde hamur olmasın. Kabak böreği de şerbetini bayağı bir çekmiş.
İyice çekmiş onu.
Tatlı börek annemin tatlı böreği, kabak böreği. Bal kabağıyla mis gibi oldu. Evet, harika börekler. Bu bulgur böreği mis gibi oldu anne. Ellerine sağlık. Birisi de fırında. Kabak böreğimiz de burada. Oh süper. Şuraya bak. Tepsi tepsi börekler. Tatlı böreği annemin. Kabak böreği. Bulgur böreği. Ellerine sağlık. Evet anneciğim. Son tepsi börek.
Son tepsiyi çıkarıyorum.
Evet. Oh mis gibi bulgur böreği.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mis.
Yiyene afiyet olsun. Yapana da afiyet olsun.
Evet anneciğim.
Ellerimize sağlık.
Eline koluna sağlık.
3 tepsi börek.
Bugün annemden börekler, kahvaltılar,
2 tepsi bulgurlu. Bir tepsi <laughs> kabak.
ballı börek. Hepsi orada mislerin. Evet anneciğim, ellerine kollarına sağlık. Bugün
Böreklerimiz pişti. 2 tepsi bulgurlu börek. Bir tepsi kabak böreği. Bal kabağın
evet anneciğim, kabak böreğimizi kesiyoruz. Harika bir börek gibi duruyor yalnız. Çok şahane. Görüntü 10 numara. Şerbetinden eser yok. Çekmiş şerbetini.
hiç kalmamış şerbeti bak.
Mis mis. Böyle çıkarıp içini de gösterelim anne. Nasıl oldu içi böreğin.
Oh.
O anne süper duruyor. Vallahi. Bunu tatlı niyetine de yiyebilirler. Börek ama
Zaten tatlı niyetine bak, altı üstü nar gibi bak.
tatlı börek.
Oh, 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 oh.
Süper olmuş, süper.
Çok güzel olmuş.
Ellerine sağlık anneciğim. İlk tadım annemden. Kendi yaptığı gibi tadımını da anneme veriyorum. Bir taraftan da çayımızı koyduk. Nasıl anne? Süper değil mi?
Süper olmuş. Çok güzel.
Oo, ellerine sağlık anneciğim.
Bal, bal.
Mis gibi börekler yaptın bize bugün.
Çok güzel.
Tam tarifini verdik.
Tadı da çok güzel gelmiş.
Şerbeti de iyi gelmiş.
Şerbeti de güzel gelmiş.
Süper. Anneciğim, kabak böreğin harika olmuş. Tadımını yaptı. Bu da bulgurlu böreğimiz. Hepsi harika olmuş. Tadına doyulmayacak börekler olmuş. Anne elinden olunca da daha da lezzetli. Levent al bu tepsiyi. Al al onu, kaldır kardeşim o. Ama herkese tavsiye ederim balkabağı böreğini. Çok güzel olmuş.
Ah, böreklere bak.
Bu da bulgur böreği.
Tel tel olmuş.
İşte özelliği de bu böreğin.
Bak. Özelliği bu bunun.
Evet. Şuraya bak.
Hah, bak. Oh, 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 oh.
Mis mis börekler. Süper.
Bunu kesmeyelim.
Onu kesmene gerek yok anne.
Bunu kesmeyelim.
Yok yok, onu kesme.
Ama bu çok güzel olmuş.
Evet. Çayımız da demlensin. Afiyet olsun anneciğim. Tadı damağında kalır yiyenin. O kadar güzel börekler.
Çok tavsiye ederim. Her kişi yaptım bunu.
Evet.
Çok güzel.
Anneciğim. Elin kolun dert görmesin. Evet, börekler nasıl şimdi alacağım anneciğim?
Yaptığımız gibi yiyelim şimdi.
Heh.
Mis gibi.
Nasıl? Tadına doyulmayacak gibi değil mi hala?
Efsane.
Bu kabak böreği.
Harika.
O bulgur böreği. Süper börekler.
Her kişiye afiyet olsun.
Ellerinize sağlık sizin de. Bugün yoruldunuz.
Vallahi mis gibi iyiyiz.
<laughs> Yorulduğunuza değdi ama börekler oldu. Yani.
Üç tepsi börek.
Evet. Kısmetlisi kimse gelsin. Karnı aç olan buyursun.
Oo.
<laughs> <laughs> Nasıl hala? Oh, harika. <laughs> Süper börekler. Afiyet olsun. Sizler yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun.
Zaten biraz aman çok güzel olmuş.
<laughs>
Ay, o kadar güzel ki.
Değil mi? Vallahi bak, kabak böreği yani ilk defa bu kadar güzel bir börek yedim ben de.
Bak. Hı.
Eskiden yedim, hoşuma gitmemişti. Annemin böreği çok güzel olmuş. Çok pişirdi onu, süper, hamurunu da güzel tuttun herhalde anne.
Hamurunu tuttum.
Hiç böyle hamursak börek olmamış. Şerbetli olduğu halde bildiğiniz bir baklava tadı veriyor insana börek.
Bak sana bak.
Bu da bulgur böreği, kol böreği çok güzel.
Değil mi hala? Bulgur böreğimiz de öyle.
O kadar lezzetli olmuş ki, o da şahane ki.
Evet. Herkese afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun. Evet, o da rızkını yedi bugün. Böreklerden rızkını ona da düştü. O da yedi.
İlanı geldi bir akşam hayvancık çıktı altına üstüne. Getirmemiş hayvana bir şey.
Evet, bol köpüklü Türk kahvesi bugün annemin cennetinde, annemin mutfağında. Kahvelerimiz süper. Geç Allah, geç sen yerine. Al kahveni. Uf, annemlerini de koyayım. Kahvelerini. Onu da buraya al. Heh, tamam. Anne. Levent. Hadi gelin kahve. Soğumasın kahvelerimiz. Bizlere afiyet olsun. Mis gibi Türk kahvesi. Bunlar benden. Börekler halamla annemlerden. Kahveler de benden. Yapar içerseniz sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun. Anne! Duymadı.
Çıkacaktı. Kalktım 5'te sönmüş soba. Aklıma diyeyim gelmedi mi? Yatarken az bir poşet kömür sobaya.
Gözlerimi açamıyorum.
Annem, kardeşim güzel bir çay keyfi. Hava da güzel. Tam bizlik. Komşunun kazlarının sesi de geliyor daha buralara. Bahar havası gibi bir hava.